Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank'ta halka arz gözükmüyor, ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle halka arz talep toplama saatlerini aktaralım sizlere. Halka arz talep e, toplanan iş günlerinde tüm işlem kanalları üzerinden dokuz ila on beş otuz saatler arasında işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. İşlem kanalları Halkbank Mobil, Halkbank'ın internet şubesi ve Halkbank şubeleri. Pay senedi veya özel sektör tahvil ve bono halka arzı ile ilgili bilgiler ihraç öncesinde satış kanalları aracılığıyla müşteri duyuruluyor. Bankamızda toplanan halka arz talepleri emir iletiminin aracılık faaliyeti çerçevesinde halk yatırımı iletilir. Bakın burada zaten yer alıyor. Müşterilerimizin halka arzlardan aldıkları hisse senetleri Halkbank yatırım veya halka arz talep formunda belirtilen aracı kurum hesabına aktarılır. Yani aslında burada e, halka arzlar gözükmüyorsa yapmanız gereken Halkbank Mobil'den bu işlemi yapıyorsunuz. Halkbank Mobil uygulamasını silin, yeniden yükleyin ve güncelleştirmesi yapın. Ee, öncelikle çıkış yapın, sonra tekrar müşteri girişi yapın. İnternet şubesini alıyorsunuz. İnternet şubesinde kullanmış olduğunuz tarayıcının çerezlerini mutlaka temizleyin. Zaten ikisinde bu sorun olacaktır. Şubelerde öyle bir sorun yok. Dediğimiz gibi bu işlemleri yapıyorsunuz. Halkbank müşteri hizmetlerinde bu konu hakkında arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.